Texhibition Kumaş ve İplik Fuarı kapılarını ziyaretçilerine açtı. İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen fuarın açılışı, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, İstanbul Valisi Davut Gül, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe, İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Bahçıvan, İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekib Avdagiç, İstanbul Tekstil ve Hammaddeleri İhracatçıları Birliği Başkanı Ahmet Öksüz'ün katılımıyla gerçekleştirildi. Kahramanmaraş İş Dünyası'nın önemli ismi, İTHİB Başkanı Ahmet Öksüz de fuarda yerini alarak bir konuşma gerçekleştirdi.
Bu başarıda sektörümüzün el birliğinin payı oldukça büyük. İşte bu fuarımız da bundan dolayı çok önemli. Çünkü hiçbir kar amacı gütmeyen, sektörün sahip olduğu, sektörün düzenlediği bir fuar, Texhibition Fuarı.
Öksüz, bugün alanında marka olan Texhibition İstanbul gibi markalaşmaya daha fazla emek harcanması gerektiğini söyledi.
Küresel markalara satın alma veya ortaklık modeli ile yatırım yapmalıyız. Markalı ihracat için yeni yol haritaları belirlemeliyiz. Kardeş sektörümüz hazır giyim sektörü ile bir bütünüz. Bugün 6. kez kapısını açan fuarımızda 43 bin metrekare alanda 527 katılımcı firmamız, 100'ün üzerinde ülkeden ise 28 bini aşan ziyaretçi bir araya gelecek.